Torunum 15 yaşında.
Bolu 1. Ağır Ceza Mahkemesinde Grand Kartal Otel yangını faciasının davası görülmeye devam ediyor. Yangında torunu Eren Bağcı'yı kaybeden Aygül Bağcı, sanıkların ifadelerini dinlemek ve süreci takip etmek için Bolu'ya geldi. Torununun kayak eğitmeni olarak tatil bölgesine geldiğini ifade eden Bağcı.
Torunum 15 yaşında ve gönüllü kayak eğitmeni olarak 3 günlüğüne buraya gelmişti. Geleceğin bilim adamı olmak için eğitilen, o uğurda çaba sarf edilen bir çocuk, onun için düşünülen tüm gelecek. Onu bizim elimizden aldılar. Ve 36 çocuk da öyle. Ne yazık ki bu ülkenin geleceğine güzel şeyler katacak 36 çocuk.
Yangın çıktığında otoparktaki arabaların kurtarılmasına tepki gösteren Bağcı.
İçeridekini ancak biz dışarıdan takip ettik, aldığımız şeyler. Burada otel yönetimi kesinlikle suçlu. Bilirkişi raporunu ben de okudum. Ailece üzerinde çok konuştuk, tartıştık. Bunun en cahil insana verseniz der ki ya bu da olur mu? Hiçbir şeyin olmadığı bir otel, hiçbir can ve kurtarılmamış çocuklar. Aşağı inerken kapıları çalsalardı. Bu kadar mı zordu? O içerideki 3 araba, 4 araba her neyse kaç insan canına bedel oldu? 78. 78'i geri getiremeyiz. Ama o 3 arabayı biz alırdık geri. Bunları düşünmeyen bir zihniyetin ben işte kaza olduk fikrini kabullenmiyorum. Hiç kimse de kabullenmiyor. Toplum kabullenmiyor. Toplumun zihninde tek bir şey var. Bu ne biçim otel, bu ne biçim insan. Vicdanını yitirenler ordusuyla karşı karşıyayız.
Adil bir yargılama istediklerini belirten Bağcı.
Kasıtlı cinayet ne gerektiriyorsa adil olan bir şekilde onu bekliyoruz. Biz adil olmayan bir şey talep etmiyoruz ki. Biz bu kişilerin sorumlu her kimse, otel sahibi, şu bu kimse, onların hepsinin adil bir şekilde kanunların getirdiği cezalarla cezalandırılmasını istiyoruz. Onun dışında bir şey istemiyoruz biz.